Şimdi bu şerit takip nasıl oluyor onu göstereyim kısadan. Bakın direksiyonu bırakacağım. Şöyle gidiyorum. Direksiyonu bıraktım tamamen. Bir elimle telefon tutuyorum. Bir elimde burada. Bakın direksiyon kendi kendine böyle oynuyor. Hemen burada bir uyarı veriyor. Şeritte kalmaya dikkat edin diyor. Yani bu ne demektir? Şeritten çıkmanıza izin vermiyor. Bundan ancak sinyal vererek çıkabilirsiniz. Bakın sinyal veriyorum. Hiçbir sorun yok. Ama bıraktım, sinyal vermiyorum. Gidiyor o tarafa doğru. Hemen direksiyonu bu tarafa kırdı bak. Bu tarafa kırdı. Şerit takip böyle bir şey. Yani hiçbir yerden açılmıyor, kapanmıyor. Kendisi sistemde otomatik var. Şeritten çıktığınız anda ya da çıkmaya çalıştığınız zaman sizi engellemeye çalışıyor. Böyle direksiyonu bu tarafa doğru yapıyor. Bakın tekrar göstereyim. Bıraktım direksiyonu. Kendisi soktu yola.